Bugün size ben muzun gerçek hayata gelmesini ben çok isterdim. Peki siz? Ve bu oyunda o hayalimi gerçekleştireceğim. Başla. Hadi başla. Ama telif yiyeceğim. Burayı durdurmam lazım. Evet, geri geldim. Ya. Ya. Ne? Ne yapacağım ben anlamadım ki. Evet ve şurada bin. Aha. Aha. Woohoo! Woohoo! Woo! Ters atlıyor. Çan, çan. Düşüyorum. Atla atla atla. Hop, hop buradan buraya. Hayır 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 hayır. Havada böyle yapabilir miyim? Traps. Chunk, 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 chunk. Ben ne yapacağım? Aha. Aha. Ne diyor? Buradan buraya atlayacak mıyım? Ondan sonra buraya atlayacakmışım. Ondan sonra böyle diye buraya atlayacakmışım. Hemen şuna. Tamam. Aha. Tata. Ah, muzu almam lazım. Hadi. Dünya en eğlenceli oyununu oynuyorum. Çangırıt. Çangırıt. Buradan da buraya atla. Buradan da buraya atla. Atlayacağım. Hadi hadi, yanlış yere atladım. Şu oyunun kontrolü çok zor. Yoksa ben çok iyi atlardım. Hadi. Hadi. Oyun çok eğlenceli. Bir dakika, ayarlardan müziği galiba kısamıyoruz. Geri oyna. Geri en baştan her şey geri. Lan. Ha, geri oyna. Evet, geri oyna. Dıdı.
Yanlışlıkla Play Store'a girdi. İlk videolarımdan benzer ya bu. Çünkü ilk videolarım buna benziyordu çok. Hep böyle reklam çıkıyor. Oldu. İlk videomda hiç reklam çıkmıyordu. Duga. Duga. Ben hep Play Store'a giriyorum ve kalitesi çok düşük. Buradan kısıyorum. Ya ne kadar da uzunmuşsun be. Hadi be kardeş, ben alışık bile değilim hiç reklama. Çok alışık. Hem de çok alışık. Çandır. Çandır. Şöyle dümdüz. Şöyle yukarıya hadi. Bak tavana atla. Şöyle tavana atlayıp aksiyon film. Aksiyon film şöyle. Filmi selam. Ben öyle. Ne anladım artık. Şuraya tutun. Oradan da buraya. Şöyle tutun. Tutmaya çalışsam. Hadi. Hadi buraya atla. Oradan şuraya tutunun. Şuraya tutunmaya çalışıyorum. Selam. Ya işte böyle. Burada hemen atlayıp şöyle Tamam tamam. Gideyim ben. Gideyim ben. Hadi. Gideyim ben hadi. Tutundum. Spiderman olmam lazım benim. Sonic. Spiderman. Yeni karakterimiz Spiderman. Hop. Spiderman 3 yıldız, 4 puan, 5 yıldız, 3. 19 numara 5 yıldız. Otelimiz tam 5 yıldız. Ne zaman? Ve 10 numara aradım. Ben bu kutuyu kırsam. Ondan sonra üstüne şöyle atlasam diye kırılır. Tabii ki de ben ya. Lan nasıl beni oradan vurur? O anteni oradan buraya atlayıp, oradan buraya atlayıp, oradan buraya atlayıp, tat yapıp, şöyle tan yapıp, şöyle buraya atlayıp, şöyle aksiyon filmini orada buraya atlayıp, selamun aleyküm. Geber. Çok eğlenceli oyun. Tung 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 tung. Bunu mu öldürsün? Bunu mu? Selam. Şimdi bay bay. 10 numara 5 yıldız. Ay acını tamamladım. Oğlum çok eğlenceliymiş bir oyun. Ben arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Çok eğlenceli. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve bye bye.